İpekçim gel.
Aa. İpek, hoş geldin. Otursana.
Geçsene İpek, burası senin de evin. Rahat ol ne olur.
İpek'i getirebileceğini düşünmüyordum.
Beni kırmadı. Konuşmak için kabul etti. İpekçim üstünü çıkarsana, rahat ol lütfen.
Gerek yok, teşekkür ederim. Ben zaten geç olmadan gideceğim. Bizim oraları pek tekin olmuyor.
İpekçim, ben senin artık o evde çalışmanı istemiyorum. Ayrıca Ayşe'nin evinde de bir başına kalmana çok üzülüyorum.
Benim için endişelenmenize gerek yok Selda Hanım. Ben sizin o tehlikeli bulduğunuz mahallede doğup büyüdüm.
İpek, annen senin için endişeleniyor. Ne olur biraz anlamaya çalış onu.
Nerede çalışacağıma ya da nerede kalacağıma ben karar veririm. Benim için endişelenmenize gerek yok.
İpekçim, ben sana yaklaşmaya çalıştıkça uzaklaşıyorsun. Ne olur bana bir şans ver. Ne olur.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.